Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere başlıkta da gördüğünüz üzere bağlamada egzersiz daha rahat, daha iyi nasıl çalışılır bununla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Bağlamada biliyorsunuz arkadaşlar egzersiz olmazsa olmaz. Özellikle parmaklarımızın kondisyonunu sağlama, tezenelerimizi geliştirme, teller arası geçişleri iyileştirme ve en önemlisi de daha iyi çalmaya yönelik en önemli bağlamadaki önemli kısımlardan bir tanesi. Tabi biliyorsunuz egzersizlerde aslında genelde hep aynı notaların ya da benzer ezgilerin tekrarı olduğu için ve bu ezgiler de genelde normal şarkı türkü olmadığı için gerçekten bağlamada çalışması çok zor. Ben de senelerdir bağlama çalan ve egzersizlere önem veren, biliyorsunuz her haftada düzenli olarak cumartesi günü egzersiz yayınlayan birisi olarak egzersizlerin önemini çok iyi biliyorum. Egzersiz çalışırken birçok arkadaştan şunu alıyor, şu soruyu alıyorum. Hocam egzersiz çalışıyoruz ama çok zor, belli bir süreyi tamamlayamıyoruz, sürekliliği sağlayamıyoruz. Ben de senelerdir egzersiz çalıştığım için arkadaşlar egzersiz çalışırken gerçekten işinize yarayacak bir metot göstereceğim. Bunu, bunun aslında birden fazla yararı var. Hem egzersiz çalışacaksınız, hem e, tezenenizi geliştireceksiniz, parmaklarınızı açacaksınız. Aynı zamanda bildiğiniz bir türküyü çalacaksınız. Bir taşta iki hatta üç kuş vurmuş olacaksınız. Hemen tüyolara geçelim. Örnek veriyorum. Bunu bir örnek üstünden anlatacağım arkadaşlar. Mesela bir egzersizimiz olsun. Mesela egzersizimiz çok zor olmasın. Egzersizimiz mi fa sol fa mi re do si la olsun. Bakın ne? Mi fa sol fa mi re do si la. En altın iki tane incesi yok arkadaşlar. Ne yaptık? Mi fa sol fa mi re do si la. Bunu yeni başlayan bir öğrenci nezdinde düşünelim. Hani ne yapıyor? Şimdi sürekli bunu mi fa sol fa mi re do si, mi fa sol fa mi re do si la şeklinde sürekli devam ettirmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yapıyoruz. Başta da çaldım aslında. Mesela Mahsuni Şerif'in Allah rahmet eylesin Darıldım Darıldım Ben Sana Canım isimli türküsü var. Şimdi arızamız ne? Si bemol donanımında. Mahsuni Şerif'in türküsü de si bemol donanımında gidiyor. Şimdi arkadaşlar mi fa sol fa mi re do si le'yi şöyle yapacağız. Parçanın en başta girişini uyduracağız. Yani ne yaptık? Mi fa sol fa mi re do si le yapıyoruz. Bakın mi fa sol fa mi re do si la yaptınız. Daha sonra arkadaşlar nakaratın, yani darıldım darıldım ben sana canım isimli türkünün nakaratını çalabiliriz. Neydi? La si do yaptık. Bunun sonuna da mi fa sol fa mi re do si le gelebilir. Ne yaparız yine? Mi fa sol fa mi re do si la, tekrar la si do, tekrar Bakın bunu sürekli böyle tekrar ettikçe arkadaşlar emin olun o kadar çok oturacak ki hem ne yapıyorsunuz? Bir tane türkü çalıyorsunuz. Türküyü pekiştiriyorsunuz. Tezene bileğiniz gelişiyor. Egzersiz çalıyorsunuz ve aynı zamanda bu size neyi katıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu egzersizleri ya da geçişleri türkülere bağlamayı, türkülere sindirmeyi aslında katıyor. Çünkü şu da önemli. Mesela egzersiz çalışıyorsunuz. Ama işte bunu türküye, parçaya nasıl e, ekleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Başka bir örnek verelim. Mesela Hasretinle Yandı Gönlüm olsun. Burada da bir geçiş ekleyelim. Yani mesela geçişimizde la, sol, la, si, do, re, mi, sol, fa olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Nakarat kısmına girmek için bunu şöyle çalabiliriz her nakaratında. La, sol, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, fa, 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 mi, fa. Hatta tabii bu e, geçiş için mesela her parçanın girişinde bu geçişi çalabilirsiniz. Biraz önce bahsettiğim şekilde mesela Mahsuni Şerif'in şeklinde bunları böyle sürekli oturtabilirsiniz. Bunu emin olun alışkanlık haline getirdiğinizde arkadaşlar parçaları, şarkıları, türküleri çok rahat çalacaksınız. Egzersiz çalışmanıza da faydalı olacak. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki egzersiz ve solfej videolarında görüşmek üzere. Kolay gelsin.